Merhamet eden merhamet bulsun. Bu kibir neden, sen de bir kulsun. Hadi koş yarış, bak karış karış. Hep sevgi barış, insanlık olsun. O hakkın süsü, barıştır küsü, sevgi türküsü söylesin çalsın. Hayat bir anı, kendini tanı, insan insanı hep örnek alsın. Cahil durmasın, hayal kurmasın, lafı vurmasın, ilime dalsın. Cehalet bitsin, bu kadar yetsin, zorbalık gitsin, özgürlük kalsın. Sanadır sözüm, anla be gözüm, tek çare çözüm, adalet gelsin. Ses geliyor ses, artık kısa kes. Gerçeği herkes böylece bilsin. Bakkal kasabı, bozma asabı, böyle hesabı kapatıp gitsin. Alparslan adım, neye yaradım? Hakkı aradım, bir haber salsın.